Ozon uygulamalarından bir tanesi de eklem içi ozon uygulamasıdır. Eklem içi ozonda eklem kıkırdağı oksijenlenir, beslenir, eklem sıvısı kendini yeniler, eklem kendini yenileyerek, iyileştirerek hastanın ağrıları düzelir. Dizlerinde gonartroz var, yani kireçlenme var. Onun için eklemin içerisine hasarlı olan bölgelere menisküsün olduğu alana eklem içi uygulaması yapıyorum. Prolo ozon da deniyor. Yani proloterapi mantığıyla eklem içine, tendonların kemiğe bağlantı noktalarına, dizin çevresine proloterapi protokolüyle yapıldığı için prolo ozon da denmektedir.